Bakü'ye döneceğiz. Yeni görüntüler geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan'da ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüşmesinden gelen görüntüler bunlar. Baş başa görüşmeler, heyetler arası görüşmeler. İki lider, Türk dünyasının iki kıymetlisi Bakü'de bir arada ve bu önemli ziyaretten de sıcağı sıcağına görüntülerde paylaşıldı. Muhabbetli bir zirve oluyor ki orada heyetler arası görüşmeler de gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her seçim zaferinden sonra ilk ayağını yurt dışında bastığı topraklar Türk toprakları oluyor. Bu geleneği hiçbir zaman bozmadı. Önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, hemen ardından Azerbaycan'a ziyaret gerçekleştirdi ve oradaki karşılanışı da yine sonrasındaki görüşmelerde bu şekilde ekranlarınıza yansıyor. Baş başa iki liderin görüşmesi, hemen ardından heyetler arası görüşme. Bakü'den gelecek sıcağı sıcağına açıklamaları da ekranlarınıza getirmeyi sürdüreceğiz sevgili seyirciler.